Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Kanalımın ilk videosu. Adımın soy ismini biraz zor, o yüzden onu söylemiyorum. Bu arada geçenlerde Gale falan çıktı arkadaşlar. Öyle. Bu kanalda genellikle full oyun videoları çekeceğiz. Alim YouTube diye de bir kanalımız var zaten. 50 abonelik bir kanal. Arkadaşlar hatta biz kuzenlerimle beraber, İki Kral TV ile beraber 21'den 33'e kadar tek gecede kasmıştık arkadaşlar. Jeton kasmıştık. Bayağı zordu. Keşke o geceyi çekseydik dedim. Neyse artık boş verelim. Hemen tek hesaplaşma bir tur Gale atalım. Hem kanalımızı anlatayım. Bu öylesine bir giriş videosu. Siz de benim nasıl oynadığımı görürsünüz. Neyse hemen başlayalım. Birinci olmadan çıkmak yok. Tek hesaplaşma en sevdiklerimden arasında ama en sevdiğim çift hesaplaşma. Kupam düşük ama yani çok oyuna girmiyorum. Ama karakter bolca çıkıyor. Mega kutu açarken zaten hepsini çekeceğim, kutu açılımlarını. Çünkü denk gelmeyebiliyor. Neyse. Devam edelim. 4 kişi kalmış. Herkes birbirini hızlı bir şekilde öldürüyor. Ben sandık topluyorum. Kimseye bulaşmıyorum. Şu an çift hesaplaşma olsaydık kuzenimle birlikte büyük ihtimal ortaya dalardık hemen. Penny. Colt var arkada. Colt'u aldık bence. Yalnız Penny'den kaçmamız lazım. Kaç kaç. Tamam. Hayırdır oğlum? 12 yüküm var. Gel gel. Sen biraz önce bana saldıran değil miydin? Vurursam alıyorum. Tamam. Kolaydı. Yani çok da bir profesyonellik gerektiren bir maç değildi. 100 topladık. İyiyim. Şimdi hemen arkadaşlar şöyle bir maç daha atalım bence. Hem kanalımızda arkadaşlar Call of Duty'de iyi oynuyorum. Bu sefer çift atalım. Ama ortaya da alacağım için Jackie'yi seçmek istiyorum. Jackie ile ortaya iyi dalıyorum. Hemen başlayalım. İşte Call of Duty videoları. Among Us bu aralar çok meşhur. Onu çekerim büyük ihtimal. Brawl Stars yoğunluk olarak. Bu arada ben oyuna hiç para yatırmıyorum. Yani para yatıranları da desteklemiyorum. Biraz internetim kötü, geç başladık. Ortaya gidiyor.
Hemen şunları toplayalım. Şu takımı alırız bence. Ben Tick'e saldırıyorum. Tick, Brock, Allah ne verdiyse giriyoruz. Oğlum takım arkadaşım biraz destek verse. Oğlum hadi. Aldım. Takım arkadaşım gelsene. Bu arada ben biraz önce Penny dedim galiba. Neyse. Bir önceki maç. Bir takımı temizledik galiba. İki takımı temizledik. Tam olarak bilmiyorum. Arkadaşım biraz pusucu olarak oynuyor galiba. Hesaplaşmadayız. Ben şunları topluyorum. Neyse. Neredesiniz lan? Burada. Shelly. Kolay ve Rico. Gel. Of, ultili. Ama boşa ağlatır. Tamam. Gel bakalım Rico. Nereye kaçıyorsun aga? Hepsini ben aldım neredeyse. Takım arkadaşım hiçbir şey yapmadı. Neyse yine birinciyiz. Evet arkadaşlar. Çok kısa bir video oldu. Zaten kanalımızın ilk videosu. Öylesine bir video. Öyleydi. Kanalımızda böyle videolar gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.